Şimdi antidepresan tedavisi ne kadar kullanılır? Birçok depresyon ve kaygı bozukluğu için önerilen süre en az 6 aydır sevgili. Ama biz çoğunlukla bir yıla da tamamlamak isteriz açıkçası. Neden? Şimdi çoğunlukla ilk 1-1,5 aydan itibaren iyileşme görülür antidepresan tedaviyle. Ama kişi diyelim ki ben iyi oldum, artık bu ilaçları bırakayım deyip 6 aydan önce keserse tedaviyi nüksetme, yani hastalığın tekrarlama riski vardır. O yüzden biz en az 6 ay deriz. Mesela 3-4 ay kullanıp bıraktığınızda tekrar depresyona girme riskiniz vardır. Çoğunlukla bir yıl dememizin nedeni de şimdi bu ilaçlar evet beyinde bir akut, yani hızlı olarak etki ettikleri bir takım mekanizmalar var. Bir de uzun vadede, yani aylar içerisinde neredeyse böyle çekirdek düzeyinde yaptıkları bir takım değişiklikler de var. Ve bu değişiklikler aslında sinir hücresinin, yani nöronu tekrar depresyona girmeme lehine iyileştiren değişiklikler. Dolayısıyla bir süre sonra, yani 3-4 ay sonra antidepresan kullanmaya devam ettiğimiz takdirde aslında beynimizin tekrar depresyona girmemek üzerine yenilenmesine de fırsat vermiş oluyoruz. Onun için biz hekimler her zaman güvenli tarafta olmayı tercih ederiz. Ben çoğunlukla en az 6 ay ama çoğunlukla bir yıla tamamlamakta fayda var diyorum. Bir yılın sonunda bırakıldığında, ki bırakma da kademeli olur, başlama da kademeli olur, bırakmada da dozu azaltarak bırakmak gerekir. Bir yıl sonra doz azaltarak antidepresan bırakıldığında artık o beynin tekrar hastalanma ihtimali çok azalmış demektir.